Ama çok uzun sürmez mi?
Yani doğru.
Böyle dursun.
Tamam. Şimdi ben de şu telefonumu kaldırmayayım. Şöyle şuraya saklayayım. Bir şey fark eder mi? Fark etmez. Sessiz alayım şuradan. Evet. Selamlar.
Merhaba. Özlediniz mi bize?
Ama çok istikrarlıyız ya.
Evet.
Haftada bir kesin.
Yani hepsi siz değerli takipçilerimiz. Bu arada takip etmeyi <laughs> unutmayın.
<laughs> Direkt mesajlar başladı yani.
Yani e, aboneler, abonelerimiz için. Ben mesela şeyi anlamıyorum. Mesela işte son videoyu şu an üç bin altı yüz kişi civarında biri izlemiş. Niye abone olmuyorsunuz?
<laughs> Bunu geçen çok böyle e, sosyal medyaya yeni başlamış bir abimiz bana şöyle bir şey sordu.
Evet, çok haklı bir isyan.
Sen de aynı isyanı yapıyorsun şu an.
Aynen. Bu isyanda ben de bulunacağım.
<laughs>
Niye takip etmiyorsunuz? Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmuyorsunuz lütfen.
Evet.
Te- teşekkürler.
Evet.
O zaman herkese selam. Ben Burak Güler.
Merhaba. Ben Burak Hazine.
Bugünün konusu <laughs> yine başlıyor muyuz?
<laughs> Ama hoş geldin demeyecek miyiz?
Ha tamam, evet.
Evet.
Doğum kanalına hoş geldiniz.
Doğum kanalına hoş geldiniz.
<laughs> Oralarda bir donma yapıyoruz. <laughs> Otomatik.
<laughs>
Bugün konumuz e, polikistik over olacak ve bunu <laughs> polikistik over.
Over mu over? <laughs> Bunu konuşalım.
<laughs> Aynen bugün konumuz bu. Polikistik over sindrom.
Sindrom. Polikistik over sendromu konuşacağız, evet.
Ee, ama şey, e, bunun bugün bir simgesi yok galiba polikistik over'in. Gerçi senin bir reels'ın vardı <laughs> polikistik over'i taklit ettiğin. Öyle bir şey konulabilir bu arada.
<laughs> Ee, Öncelikle şunu sormak istiyorum sana.
O çok iyiydi.
Biraz şey başlayalım o zaman. Sempatik başlayalım.
Tamam.
Neden polikistik over'di? Neden polikistik over değil?
Ha. Şöyle.
Ha değil. <laughs>
<laughs> Değil mi pardon?
Ee, şöyle, bunlar da böyle yapalım. Ee, şimdi bu polikistik overdeki over, benim over'daki over değil. Yani Türkçe'de yumurtalığın karşılığı over olduğu için.
Ha doğru.
Tıp dilinde yumurtalık, Türk tıp dilinde over diye geçer. O yüzden polikistik over. İngilizcesi polikistik ovary sendrom. Yani ovary aslında İngilizcesi onun. O yüzden polikistik over değil, polikistik over. Kamu spotu.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederiz.
Buralara koyarız.
Over, over, over.
<laughs> Evet, polikistik over sendromu.
Yazıldığı gibi okunan bir şey.
Evet, gayet yazıldığı gibi okunan dilimiz hani öyle ya.
<laughs>
Bunu edebiyat mı anlatalım şimdi size?
Burada oraya geçiyormuşuz şu anda. Durum.
Evet, polikistik over sendromu ne? Tanım yaparak başlayalım.
Ha, tanım yaparak başlayalım. Şimdi polikistik over sendromu dediğimiz şey, birincisi isminde saklı olan bir sendrom. Yani birkaç şeyi bir arada bulundurması gereken bir durum. Ee, en büyük yanılgı şu oluyor. Ultrason oldum. Ultrasonda bana polikistik oversin dediler. Tamam, ultrason bulgusu olarak polikistik over olabilirsin ama sendrom olmak ve sendrom olmak demek yani hastalık olmak farklı bir durum.
Dolayısıyla polikistik over sendromun birkaç bileşeni var. Ben bir tanesini söyleyeyim mesela. E, adet olamama, amenore. Bunun sebebi de anovülasyon, yani yumurtlayamama nedeniyle adet olamama. Birinci e, şeyi bu, komponenti diyelim buna.
İkinci bana mı kaldı? Tamam.
İkinci sana kaldı.
Ee, bu arada üç tane var.
<laughs> Yine bana dönecek.
<laughs> Yani yine ona dönecek. İkincisi ben kolay yoldan gideyim. Yumurtalıklarda polikistik görünüm. <laughs>
<laughs> O da güzel, evet.
Yani e, aslında hani e, az önce Burak'ın bahsettiği gibi ultrason yapıldığında yumurtalıkların polikistik olduğunu söylemek sizde polikistik over sendromu var demek değil ama yumurtalıklarınız polikistik görünümde olabilir. Bu ne demek? Çok tipiktir zaten. Genelde ultrasonu yaparken hastaya da gösteririz biz. Bak deriz, böyle tesbih tanesi gibi dizilmiş aslında buradaki foliküller. Ee, aslında daha görünür olmalı.
Ben böyle yapayım tespih tane. Sen buraya tespih koyarsın bir tane.
<laughs> Tamam, okey.
Evet, e, üçüncü komponent de şu.
Ee,
Buna eşlik eden e, testosteron hormonunun artışına bağlı olarak diyelim hirşutizm yani kıllanma ve akne yani sivilce durumu.
evet. Yani hiperandrojenik durum.
Hiperandrojenik durum. Yani bu üç durum bir araya gelince aslında biz buna polikistik over sendromu diyoruz.
Üç tanesinden iki tanesinin varlığı yetiyor.
Evet, pardon, doğru.
<laughs>
<laughs> Bu- Bugün polikistik over'de zayıf çıktı. Polikistik over'da zayıf çıktı, pardon.
Sen yeterince polikistik değilsin. Sen multikistik bir oversin bugün.
<laughs>
<laughs> Ya bu arada çoğu hastada tabii ki üçünü birden görüyoruz aslında.
Görüyoruz, evet.
Ee, ama iki tanesinin olması teşhis için yetiyor.
Yeterli. Yeterli.
Ki e, çoğu zaman e, adet görememe ve yumurtalıklarda polikistik görünüm. Çünkü aslında hiperandrojenizm dediğimiz şey böyle işte e, bu kıllanma, anormal kıllanmayla falan geldiklerinde işte atıyorum göğüs arasında, meme arasında böyle birkaç tane tüy olmasından bahsetmiyor aslında kriterde burada.
Evet.
Bildiğiniz erkeksi bir kıllanmadan bahsediliyor ve çok nadir görülen bir şey aslında, çok sık görülen bir şey değil.
Evet. Çok az görülüyor.
Evet, yani hani e, elbet karşına çıkıyordur, belki biz görüyoruzdur ama hani e, yüz bölgesinde ciddi böyle sakal tarzı kıllanmaların olması e, ya da epilasyona çok ciddi dirençli bir kıllanmanın olması, orta hat kıllanmasından tabii bahsediyoruz.
Evet. Evet.
Bu işte yüz, meme ortası, e, meme başı çevresi, göbek çevresi ve göbekten bu e, alt kısma doğru uzanan o çizgideki kıllanma.
Çevresi. Evet.
Bunlar çok daha tipik tabii bu kıllanmada ya da dediğin gibi sivilcelenme. E, ses kalınlaşması da olabilir, saç dökülmesi de olabilir.
Tabii, evet.
Böyle far- far- farklı şeyler.
Androjen artışına bağlı olarak
Polikistik over sendromu böyle. Bunu ta iki binli yılların başında toplanmışlar Hollanda'da bilim insanları böyle demiş. Öyle de devam ediyor.
devam ediyor.
Neden oluyor?
Ah, polikistik over neden oluyor? Aslında polikistik, evet zor soru ama aslında şeyi çok basit bir yandan.
Çok zor soru.
Birincisi temel sebep birçok şeyin altına çıktığı gibi genetik sebepler ve epigenetik sebepler, yani çevresel sebepler. Aslında bu çevresel sebeplerin başında aslında burada bir kısır döngü var. Bunu böyle net söylemek doğru değil ama polikistik over sendromu e, insülin direnciyle, işte diyabetle, obeziteyle iç içe olan bir durum. E, ve dolayısıyla e, obez olmak polikistik overi tetikleyen, işte e, polikistik over olmak obezi tetikleyen bir durum aslında.
Evet, kısır döngü değil mi?
Kısır döngüdeler tamamen. Zaten aslında tedavide de değil mi? Bu yani olay. Bu kısır döngüyü bir yerden kırmaya çalışmak.
Kırmak, evet. Yani zayıf olup da polikistik over sendromu olanlar yok mu?
Var.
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 Ee, bizim esas zorlandığımız aslında vakalar da onlar oluyor.
Evet.
Çünkü insülin direnci çok bariz olmuyor. Bunun bir otoimmün hastalık olduğunu söyleyebilir miyiz aslında? Vücudun kendi kendine yaptığı, e, tabii ki dış etmenlerle aslında tetiklenen hastalık. Yani diyabet gibi, tiroid gibi, romatizmal hastalıklar gibi.
Evet.
E, o yüzden de tedavisine birazdan geleceğiz ama direkt yani al şu ilacı kullan ve bundan sonra polikistik over değilsin diyebileceğimiz bir şey değil.
Olmuyor. Değil.
Aynı tansiyon gibi, diyabet gibi.
Kronik bir hastalık.
Evet, yani devamlı olarak bir te- tedavi sürecine ya da terapi sürecine ya da hayat tarzında bazı değiştirilmesi gereken şeylere ihtiyaç duyulan bir sendromdan bahsediyoruz.
Bahsediyorum.
Peki sen sor.
Ben sana şöyle söyleyeyim.
Sor.
E, hat...
Ay inşallah bilirim.
<laughs> Şimdi şöyle bir şey var.
<laughs>
E, bu dediğin çok doğru. Kronik bir şey. Şimdi biz kronik hastalıklarda, bütün kronik hastalıklarda şöyle bir yaklaşımımız var. Aslında bu kronik hastalık hayatımızda neye engelliyor, neye müdahale etmeliyiz? O zaman soru şu olsun. Polikistik over sendromu olan birini neler bekliyor olabilir? Ne gibi riskler bekliyor olabilir?
Evet. Em, teşekkür ederim. <laughs> Böyle üstüne kitap yazılabilecek bir soruyu bana yönelttiğin için.
Yani.
Şimdi siz e, polikistik over teşhisi kondu.
Bu
Polikistik over sendromu teşhisi kondu size. Neler bekliyor aslında? Onu konuşalım. Şimdi bunun aslında e, polikistik overin anovülasyon yani yumurtlamama dediğimiz şeyin en sık sebebi olduğunu biliyoruz biz. Yumurtlamama dediğimiz durumda hormonal dengeniz şaşıyor ve çok aslında detaylı bunun bilimsel şeyleri var ama gerçekten çok uzatır konuyu.
Aynen.
Yumurtlamamanın sonucunda adet olmuyorsunuz. Biliyoruz ki adet yumurtlamanın bir sonucu. Yumurtlama olmazsa adet olmazsınız. Yumurtlamanın hiç olmadığı vakalar var. Yumurtlamanın, yumurtlamanın nadir görüldüğü vakalar var.
Evet.
Eğer nadiren yumurtluyorsanız nadiren adet olursunuz demektir. üç dört ayda bir adet olursunuz demektir. Ee, hiç yumurtlamazsınız, hiç adet olmazsınız. E, yumurtlamayınca ne olacak bu sefer? Bir çocuk düşüncesi olduğunda İlişkiye girdiğinizde ortada bir yumurta olmayacağı için sperm geldiğinde dölleyecek bir şey bulamayacak, haliyle infertilite, yani çocuk sahibi olamama. Ben kısırlık tabirini kullanmayı çok sevmiyorum bu arada. O yüzden öyle diyorum.
Evet ya, bana da böyle küçüklükten beri çok itici gelir ya.
Evet, çok
Kız hep şey vardı, o kısırmış.
yani çok çirkin bir tabir bence.
Yok ya.
Ben uzun uzun çocuk sahibi olamama diyorum yani.
Evet. Alamama, evet aynen. Gebe kalamama.
Hani gebe kalamama, evet.
Aynen.
Ee, yani çocuk sahibi olur bu insanlar da doğal yolla gebe kalamıyor işte.
Alamam.
E, haliyle bir yumurta olmadığı için, sperm gelip dölleyemeyeceği için çocuk sahibi olmakta zorluk dediğimiz durumlar ortaya çıkabiliyor. Senede üç dört kez yumurtluyorsanız o üç dört kezden birine denk gelebiliyorsanız tabii ki çocuk sahibi olabilirsiniz ama onun dışında işler biraz daha zorlaşıyor. E şimdi bu bir sendrom dedik biz.
Evet.
Bütün vücudu ilgilendiren bir şey. İnsülin direnci oluşacak. Ondan sonra polikistik over sendromu meydana gelecek. O insülin direncini daha da arttıracak derken bir metabolik sendroma aslında evrilmeye başlıyor.
Evet.
Daha fazla kilo alımı, daha fazla yağlanma, yağın fazlasının hormon dengesini daha da bozması, işte fazla hormonların, bazı biriken hormonların karaciğerde testosterona çevrilmesi, bu testosteronun gidip sizde başka problemler yaratması derken aslında çok bizim şu anki bilimsel metotlarla tam olarak neresinden kıracağımızı bilmediğimiz bir kısır döngüye girmiş oluyorsunuz. Biz kadın aslı, ya bu aslında multidisipliner, yani birden fazla disiplini ilgilendiren, birden fazla branşı ilgilendiren bir e, sendromik durum, hastalık ama en çok bizi ilgilendiriyor. Çünkü temel mevzu yumurtalıklar üzerindeki baskı, bu tembellik ve adet olamama ve çocuk sahibi olmakta zorluk.
Darlandım.
Ben de zaten dilim damağım kurudu.
Darlandım. <laughs> Ne kadar uzadı ya.
Yani dili, ama dedim ya bunun üzerine kitap yazılır yani, öyle bir soru sordun ki birazını sen şey yapsaydın.
Evet. Ama bak şöyle yapabilirdik mesela. Polikistik over sendromunda bizi neler bekliyor? Gebe kalamama. <laughs> Bu kadar, bu kadar diyebilirdik.
Ama, ama bunu mu istiyordunuz? E biliyorsunuz zaten.
Bu kadar diyebilirdik abi.
Bence biliyorlar zaten yani gebe kalamama değil. Tekrar tekrar söylüyorum, gebe kalmada zorluk, güçlük diyelim buna.
Pardon, evet. Evet. <laughs> Zaten böyle on, on çiftten birini, on kadından birini falan e, müzdarip olduğu bir durum polikistik overlerde de.
Evet. Peki ben sana o zaman bir soru sorayım.
Sonra.
Polikistik over sendromu teşhisi koymak için böyle bir yaş aralığı var mı? Ya da özellikle soruyu daha spesifik soracağım sana.
Aha.
Ergenlik dönemindeki çocuklara polikistik over teşhisi koyarken bu kadar kolay e, şey yapmalı mıyız, davranmalı mıyız?
<laughs>
Yani hani...
Yok ya, öyle cevap veresim var sana.
Ha.
Yok ya, öyle davranılmaz.
<laughs>
Yok ya, öyle teşhis mi konur falan diyesim var böyle.
Yani çok geliyor, değil mi?
Hayır ya, alakası yok.
on altı on yedi yaşında hocam polikistik over sendromu dediler.
Ya ergenlerde, yani puberte dönemi denilen böyle, hadi ben de tıbbi olayım.
İki kez düşünmek gerekmiyor mu? Bir bilimsel bilgi.
Biraz şey yapayım, ben de bilimsellik yapayım.
<laughs>
Yani ergenlik döneminde e, bir çocuğun adet düzenine takılmak dünyanın en saçma şeyi. Yeni oluşan bir düzen.
Evet.
Yani işte Günü gün zaten bir kere bak bak şimdi sinirlendim ya.
Aa, hadi bakalım. <laughs>
Bir, yani günü gününe adet olmak diye bir şey yok. Yani böyle bir e, takıntıya gerek yok. Hani herkes yirmi sekiz günde bir adet olacak diye bir şey yok. E, belli bir aralığı var işte yirmi bir gün otuz beş gün diyoruz işte. Bu aralıkta adet olmak normal. Ama şimdi polikliniğe böyle on dört on beş yaşındaki on üç yaşındaki çocukları getirip ya benim çocuğum düzenli adet olmuyor demenin hiçbir manası yok. Şuna çok katılıyorum. E, şu olmalı, çocuk da olsa yılda bir kontrol olmalı e, kız çocuklara ama e, benim çocuğum sürekli işte düzenli aydan aya adet olmuyor. Bunlara girmeyin, hiç gerek yok. Yeni e, adet olmuş bir çocuk çok sık aralıklarla adet olmuyorsa, işte beş altı aydan uzun da adeti gecikmiyorsa hiç ellemeye gerek yok. Ee, ikincisi polikistik over, over, over sendromu.
Evet, bu biraz...
<laughs> Polikistik over sendromunda bekleyen sadece gebe kalamama durumu da değil, yani çocuk sahibi olamama durumu da değil. Bir, yani herkes söylemiyor bunu, çoğu hekim söylemiyor ama işte e, östrojen, e, progesteron, yani iki hormonun dengesizliğinden dolayı oluşan rahim içi kanserine yakalanabilme durumu da söz konusu. Aslında polikistik over sendromu kesinlikle tedavi edilmesi gereken bir durum bu bağlamda. E, tabii ki doğru tanı, doğru kişi, doğru yaş aralığı, ondan sonra tedavi vermek gerekiyor. Şimdi polikistik over sendromunun tedavisinde neler yapılabilir? Polikistik over sendromu tedavi edilebilir mi?
Hayır. Hiçbir sendrom gibi aslında bu tedavi edilemez. Tedaviden kastımız kür. Kürden kastımız da ortadan kaldırma aslında.
Evet.
Polikistik over sendromunun tedavisinde aslında biraz hedefe yönelik çalışmak gerekiyor. Benim klinik e, yaklaşımım bu şekilde oluyor. Aslında çoğu hekimin bu şekilde oluyor sanırım. Hastanın temel sıkıntısı o esna için ne? Tabii ki yaşam tarzı değişiklikleri yapmak gerekecek. Özellikle glutenden, rafine şekerden zengin bir beslenmesi varsa, yani insülin direncini daha da arttıracak bir beslenme stili varsa bunu ortadan kaldırmak lazım. Akdeniz diyeti bu konuda en ideal diyet.
Hı hı hı.
Ee, işte çok böyle hayatımızda çok uy, uy, evet, uyumlu şeyler değil ama işte uyku düzeni, işte stressiz hayat, şey, kimse yapamaz ki.
Çok zor. Çok zor. Sen yapabiliyor musun? Sen yapabiliyor musun?
Ya hekimler zaten yapamaz. Yani böyle bir yaşam tarzı modifikasyonları yapmak gerekiyor. Ondan sonra da hedefe yönelik. Şimdi kadının eğer yumurtlamamaya bağlı olarak adet görmemesi problemse, yani o kadın adet görmek istiyorsa, görmek istemese dahi az önce Burak'ın bahsettiği o endometrium, yani rahim içi zarı kanserinden korumak için adet gördürmemiz gerekeceğinden ona doğum kontrol haplarıyla adetini sağlamak gerekiyor. Şimdi yani hani kadın adet görmek istiyorsa polikistik over sendromunda, kilo veriyorsa, ona rağmen görmüyorsa, ki çoğu kadın kilo verdikten sonra görüyor.
Görüyor.
Ee, Doğum kontrol hapı vermek gerekiyor. Peki çocuk sahibi olmak isteyen kadına ne yapmak gerekiyor?
Yani orada da şöyle bir şey var. Ee, çocuk sahibi olmak isteyen kadınlara e, bir dedik yani bir yüzde onluk bir kadın, bir kesim bundan etkileniyor. E, tabii işte e, çocuk sahibi olmak derken gebeliği belirli bir süre denemiş olmak gerekiyor.
Evet, evet.
Onu geçiyorum. E, bazen yardımcı üreme teknikleri gerekebiliyor. E, yani işte bazı ilaçlarla yumurtaları, sağlıklı yumurtalar büyütüp o yumurtaları e,
Çatlatıp.
çatlatıp kullanmak gerekebiliyor aslında.
Evet.
E, bir kesimde bu olabilir ama e, ilk aslında senin söylediğin durum. Yani e, bu anovülasyon, yumurtlamamayı kesmenin temel yolu aslında tamamen e, diyet değişiklikleriyle, yaşam tarzı değişiklikleriyle e, kişiler yumurtlamaya başlayabiliyor.
Evet.
E, temel e, mesele burada bu. Ama e, şu dediğin nokta önemli. Yani her zaman biz yaşam tarzı değişikliği verelim. Mesele öyle o kadar basit bir mesele değil aslında. Çünkü bizi bekleyen riskler var önümüzdeki hayat dönemine yönelik. Bir ufak gireceğim böyle. Bazı vitamin takviyeleri var. Mesele aslında insülin direncini kırmak burada. İnsülin direncini kırınca çünkü özellikle bu e, androjenik e, bulgular gerileyebiliyor. Bazı vitamin takviyeleriyle bunları aşabilirsiniz. Bunları bence her kadın denemeli.
Evet.
E, ama e, detaylar için.
Polikliniğe bekleriz detaylar için. <laughs>
Bir de ama şey var tabii, hormon e, kullanımıyla alakalı ülkemizde bir şey var yani. Hani bir ön yargı mı diyelim.
Evet, ön yargı var.
Nasıl kırıyorsun bilmiyorum ama çok zor yani.
Yani şöyle kırıyorum çünkü hormon kullanımında kadınların kaygısı şu oluyor. Bu hormonları kullanınca işte ileride çocuk sahibi olmam zorlaşır mı? Ben tek bir cümle kuruyorum aslında. Bu hormonları kullanırken iki gün unutun, ilişkiye girin, çat diye gebe kalabiliyorsunuz. Nasıl bundan beş sene sonrası için bir etkisi olabilsin bu ilaçların, değil mi?
Evet. Evet, aynen, aynen.
Yani hani bunlar o günü kurtaracak olan <laughs> ilaçlardır aslında.
Evet, evet, evet.
Ee, yani sizi bu doğum kontrol haplarının yaptığı o geçici kısırlık <laughs> durumu diyeceğim. Kullandığınız müddetçe geçerli. Yani doğum kontrol hapı kullanırken gebe kalamazsınız.
Evet.
Adı üstünde doğum kontrol hapı demek lazım.
Kontrol hapı aynen öyle.
Ee, kıllanma, sivilcelenme söz konusuysa mesela buna yönelik de bir şeyler yapıyoruz.
Tamam.
Çünkü bazıları diyor ki ben diyor evli değilim, çocuk istemiyorum.
Evet.
Adet okey benim için ama diyor ben diyor bu kıllardan kurtulmak istiyorum. Ya ona da doğum kontrol hapı veriyoruz.
Evet, yine doğum kontrol haplarıyla biraz kontrol altına, tabii farklı içerikleri olan her doğum kontrol hapı olmuyor bu arada.
Aynen. Evet.
Hani gidip ezbere doğum kontrol hapı kimse almasın.
Tabii.
Bazı e, farklı içerikleri olan doğum kontrol hapları var. Onları kullanmak gerekiyor.
Evet.
Onlarla kıllanmayı baskılayabiliyoruz ama biz her zaman yine lazer epilasyon öneriyoruz yani.
Evet, lazer epilasyon tamam.
Çünkü eski tüyler gitmiyor yani.
Aynen. Yeni tüylerin çıkması ya da işte daha gür çıkmasının önüne geçecek bir tedavi seçeneği o da.
Evet. O zaman hadi videoyu sonlandıralım.
Evet, sonlandıralım. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere.
Herkes kendine iyi baksın. Ee, takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı, eklemeyi, paylaşmayı, sevmeyi, sevilmeyi unutmayın.
Paylaşmayı, sevilmeyi <laughs> unutmayın.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs> Görüşmek üzere, bay bay.